Buyur abi.
Ulan ne yalan uyduracağım şimdi Pelin'e. Turnuvaya gitmezsem de olmaz şimdi. Bu Hasan yengeden korktun diye 6 ay konuşur arkamdan.
Nasılsınız çocuklar?
İyi sağ ol Sinan abi.
Merhaba Mehmet Usta.
Hoş geldin Sinancığım, hoş geldin. Hasan, çay kap da gel hadi.
Hemen usta. Bana alma Hasan. Benimki geliyor. Ha, getir getir şoförünü. Getir, koy şöyle.
Çay getirme işinin de şoförlüğe dahil olduğuna emin misiniz Sinan abi?
Bu iş biraz geniş bir alanı kapsar Kadir'cim. Sen yalnız benim şoförüm değil, aynı zamanda yardımcımsın.
Yardımcım. O zaman ben 2 milyarcık da yardımcılık parası rica edeceğim.
Hadi hadi sızlanma.
Ya Kadir abi sen çok komik olmuşsun böyle ya.
Hasan sana bir çakarım şimdi.
Kadir'cim sen istersen jipi bir yıkayıver.
Ya, ama yağmur yağıyor Sinan abi.
Olsun, araba her zaman temiz olmalı. Ne zaman nereye gideceğimiz belli olmaz.
Tabii bir şoför arabayı her zaman tertemiz tutmalı. Ya.
Aman yumuşak fırçayla yıka, çizme Sinan abimin jipini.
Mehmet Usta, senin damat arabayı çarpar marparsa kefili sensin ona göre.
Hı.
Ben miyim? E tabii. Sen iyi şoför dedin, ben de o yüzden aldım işe.
Yıkadım cipi Sinan abi. Daha ne yapayım? Bujileri değiştireyim mi? Rot balans ayarı da yapayım mı?
Yok Kadir'cim, gerek yok. Sadece şu Sinan abi yerine Sinan Bey kullanırsan sevinirim.
Bir de arabayı çarpmazsa seviniriz.
Peki Mehmet Bey. Peki Sinan Bey.
Abi ben bakarım.
Hulya ya. Canımı okuyor bu Sinan Bey ya. Günde 3 kere cip yıkanır mı ya?
Gel damat gel. Bak kim var burada.
Kim var babacığım?
Senin askerlik arkadaşın Tankut.
Askerlik arkadaşım Tankut mu? Benim Tankut diye bir askerlik arkadaşım yoktu ki babacığım.
Yok muydu? Demek askerde Tankut diye bir arkadaşın yoktu öyle mi? Bu kim peki?
Tankut, askerlik arkadaşı işte. Fakat birdenbire karşısında görünce tanıyamadı. Onca sene geçti tabii.
Nasıl hatırlamaz canım? İnsan askerlik arkadaşını hatırlamaz mı?
İyi bak Kadir, hatırlaman lazım. O senin askerlik arkadaşın. Evet enişte, herhalde Tankut Bey seni kafasından uydurmuyor.
Ha, Aa, Canku, ebe, Tankut. Hatırlamaz mıyım asker arkadaşım benim. Vay tertibim be. Geçen yıllar seni çok değiştirmiş, tanıyamadım, çıkaramadım, kusura bakma.
Ya sen de çok değişmişsin.
Bak baba, gördün mü? Hatırladı işte eniştem.
Tabii ya canım, niye hatırlamasın? Benim damadımda fil gibi hafıza vardır. <laughs>
Şükran, bir dakika gelir misin sen benimle? Yürü bakayım.
Ne oluyor burada Hülya? Neden hiç tanımadığım bir adamı tanımak zorunda kalıyorum?
Evet ya, biri bana da anlatsın. İyice Fransız kaldık.
Şükran, neler oluyor içeride ha? Kim bu adam?
Ay Mehmet, söyledik ya, Kadir'in askerlik arkadaşı. Uyuyor musun Allah aşkına? Aa.
Niye önce tanımadı da sonradan tanıdı o zaman? Bana bak, bir entrikalar çevirmiyorsunuz yine değil mi?
Aşk olsun Mehmet, aşk olsun. Biz ne zaman entrika çevirdik ha?
Senin anlayacağın küçük bir entrika çeviriyoruz enişte.
Bir dakika, bir dakika. Yani şimdi bu bey bir ressam ve bizim İpek'in de arkadaşı, öyle mi?
Arkadaşlık kelimesi İpek için hissettiklerime tercüman olmaya yetmez. Bu olsa olsa tutkulu, deli dolu, heyecanla kanat çırpan bir aşk olabilir.
İpek ne diyor bu ya böyle tutku mutku?
Mustafa'cığım bir de sen karıştırma işleri. Evet Mustafa. Hadi Tankut sen de git artık, bak babam çok şüphelendi.
Babandan korkmamıza gerek yok yeşil gözlüm. Hadi gel kıralım zincirlerimizi, evlenmek istediğimizi haykıralım bütün dünyaya.
İpek sen şimdi bununla mı evlenmek istiyorsun?
Abi.
Ya niye her şeyi en son ben duyuyorum ya?
Daha dedem duymadı ki dayı.
Gel bırakalım artık bu oyunu İpek. Gel dürüst olalım hayata ve insanlara. Bırak baban da öğrensin sana olan aşkımı. Bırak ona da anlatayım.
Aa, ben şahsen tavsiye etmem Tankut Bey. Siz en iyisi yine Kadir'in askerlik arkadaşı olarak kalmaya devam edin. Bence de. Bence de.
Bence de.
Bence de.
Bence de.
Bana bak Şükran, yine bir şeyler olur da en son ben duyarsam o zaman çok kötü olur, haberin olsun ha.
Aman Mehmet, aman yani ne kadar evhamlısın. İki tane askerlik arkadaşı görüşmesinler mi?
Orasını bilmem ama şüpheli hareketler bunlar.
Hadi enişte ya, al git hemen Tankut'u.
Nereye ya?
Babamın olmadığı bir yere.
Vallahi kusura bakmayın, ben hiçbir yere gidemem. Çünkü bugün Sinan Bey canımı okudu, ben yatıp dinleneceğim.
Ay, sonra dinlenirsin Kadir.
Kendi gitsin Hülya.
Olmaz enişte, siz askerlik arkadaşısınız. Bunca yıldan sonra 5 dakika görüşüp ayrılmanız hiç mantıklı değil.
Neden canım? Ben belki askerdeyken sevmiyordum Tankut'u. Belki gıcık oluyordum kendisine.
Evlen benimle İpek. Gel birlikte resmedelim hayatı. Seni hayatın bu sisli, bu puslu, bu flu ve bu bıyıklı renklerinden kurtarıp gökkuşağının içine götüreyim.
Vallahi babam bu söylediklerinizi duyarsa ablam ancak Karacaahmet mezarlığına gelebilir sizinle.
Hadi Tankut lütfen git ya, sonra konuşuruz.
Kabul ediyor musun evlenme teklifimi benim küçük tatlı Mona Lisa'm?
Hadi Tankut hadi. Kadir hadi sen de onunla git, bir saat sonra gelirsin hadi.
Hı. Olmaz Hülya, çok yorgunum. Bugün Sinan Bey tam 3 kere arabasını yıkattı bana.
Aa, hadi baba.
Israr etmeyin.
Hadi hadi.
Lütfen ya.
Hadi işte.
Evlen benimle yeşil gözlü.
Ya açsanıza kapıyı.
Peki ben gidip açayım bari kapıyı.
Güle güle tertip. Yarın yine görüşürüz. Hoşça kal. Güle güle.
Ne çabuk geldin ya.
Aman savdım başımdan gitti babacığım. Zaten askerdeyken de gıcık olurdum ben bu Tankut'a. Hep benim ayakkabı boyalarımı kullanırdı.
La kuvvet, la havle, la havle.
Ya ne oluyor ya? Kim var ya sabahın köründe ya? Efendim? Efendim Sinan abi. Evet daha uyanmadım abi. Uyuyorum Sinan abi. 6:30 abi saat daha uyanamadım. Pardon, nereye gitmem lazım? İzmit'e mi? Hemen. İzmit'te ne işim var benim Sinan abi ya? Tamam, tamam Sinan abi, tamam. Ben şey yapayım, bir kağıt kalem alayım bari Sinan abi. Bir dakika abi. <laughs> Tamam abi, kağıt kalem arıyorum abi.
Kadir, kim bu saatte arayan?
Sinan abi. Pardon, Sinan Bey'miş. Bir saniye Sinan Bey. Tamam Sinan Bey. Anladım Sinan Bey. Hallederiz Sinan Bey.
Ne bu adres Kadir?
Aman. İzmit'te iş yaptığı firmaymış da bugün ödeme varmış da erkenden gidecekmişim de parayı alacakmışım.
Git bari Kadir.
Canım ben bu adamın özel şoförüyüm, mutemedi miyim? Bana ne ödemeden ödemeden 3 kuruş para veriyor, her işte kullanıyor bizi ya.
Para kazanmak kolay değil Kadir.
Hep bu annenle babanın başının altından çıktı bunlar. Ben niye Sinan Bey'in şoförü oluyormuşum? Hadi olduk diyelim. Parayı ben niye tahsil ediyorum? Bu memlekette bankalar boşuna mı var? EFT'ler, havaleler, bankamatikler şey diye mi kurulsun? İcat edildi yani. Niye? Süs mü bunlar?
Adamın bir bildiği var demek ki Kadir.
Bir bildiği falan yok. Sırf gıcıklık olsun diye sabahın köründe beni İzmit'e tahsilata gönderiyor. Zaten bu senin babanın jenerasyonu var ya, toptan üşütük.
Kimmiş o üşütük olan?
Şey baba, Kadir biraz üşütmüş de onu söylüyor.
<coughs> Evet babacığım, biraz üşütmüşüm. Hatta biraz da tırlatmışım.
Hadi hadi giyin de git işine hadi. Öyle üşütmüşüm üşütmüşüm numaralarıyla insanları kandırma burada.
Çok para lazım Hülya. Çok para lazım. Bu stresten ancak böyle kurtulabilirim. Ah, ne güzeller değil mi Hülya? Bak mis gibi kokuyorlar. Sanki bir zambak gibi.
Kadir götürüp verir misin lütfen Sinan Bey'in parasını? Niye eve getirdin?
Ya tamam biraz dinleneyim götürüp vereceğim ya. Farz et ki trafiğe takıldım.
Aman kaytarmasan olmaz zaten.
E ne canım, o da bana şoförlükten başka her türlü işi yaptırıyor. Günde 3 kere araba yıkattırır, yok tahsilata yollar, yok çay getir, yok çantamı taşı. Neyim kardeşim ben, ahtapot muyum ya?
Çıldırtma insanı Kadir ya. 5 defa niye sayıyorsun paraları?
Ya dur bir Hülya ya, dur bir. Bunlar bir gün bizim öz paralarımız olacak. Bırak da sayayım. Bunlar bizim öz paralarımız olduğu zaman ben bu paralarla sana yatlar, katlar, arabalar, hatta atlar alacağım. Sana öyle büyük pırlantalar alacağım ki o pırlantaların büyüklüğünden ve ağırlığından parmakların sünecek.
Sahi mi?
Aşk olsun Hülya. Ben sana ne zaman yalan söyledim ki?
Her zaman söylüyorsun ama olsun neyse.
Burada biri var.
Ya o şeyin resmi baba o.
Aa, Hülya'nın resmi. Evet, Hülya'nın resmi o.
Hülya'nın mı?
Nasıl yani ya?
Şöyle oluyor şimdi, senin askerlik arkadaşın ya. Onun için Hülya'nın resmini yapmış, hediye olarak Kadir'e getirmiş ya.
Yani ne kadar ince bir davranış değil mi Pelin?
Ay kesinlikle aynı Hülya abla.
Kim? Bu mu çizmiş benim karımın resmini?
Lütfen efendim, olayların akışını çarpıtmayınız.
Vallahi bence Hülya bu resimde bayağı bir çarpıtılmış. Şimdi bu Hülya öyle mi?
Hülya.
Evet baba, Hülya ablam. Ha.
Hayır efendim.
Bir dakika damat. <laughs> Sen al bakayım karının resmini. Askerlik arkadaşını da al. Hadi babanız yemeğe geldi. Yemek hazırlayacağız. Bizim acelemiz var.
Sen benim karımın Hülya'mın resmini nasıl yaparsın?
Ay ya onu
Hayır alamazsın efendim. Bir dakika.
Ay.
Ay ne sıcak bir arkadaşlık değil mi babacığım?
Evet, evet. Ah geldi işte. İpek aç kapıyı.
Merhaba millet, hürmetler ederim.
Aa, resmi alabilir miyim?
Hayır Baldız, alamazsın. O bana ait bir şey. Belki değerli bir şeydir. <laughs> Merhaba Sinan abi, nasılsınız?
Sinan Bey.
Pardon.
Çok şükür gelebildin yani Kadir.
Neredesin evladım sen?
Ben Sinan Bey'in paralarını tahsil ediyordum babacığım. İşte Sinan Bey, bütün para bu çantada. Tamı tamına 15 milyar.
Bence say Sinan.
Aşk olsun Müjgan Hanım, bana güvenmiyor musunuz?
Ay, yok canım, ben öyle demek istememiştim.
Hayır yani biraz gecikince...
Buyurun o zaman, kendi paranızı kendiniz yatırın bankaya. Ben bana güvenmeyen insanlarla çalışamam Sinan Bey.
Güveniyorlar canım, güveniyorlar. İşi bırakmak için bahane arama hemen.
Tabii canım. Güvenmeseler sana koskocaman jipi bu kadar parayı emanet ederler mi?
Ama öyle.
Dur canım, hemen öyle yanlış anlama. Para sende kalsın. Yarın banka açılınca yatırırsın.
Aman Allah'ım, bu ne kadar güzel bir şey.
Beğendiniz mi? İsterseniz size satabilirim.
Hayır enişte.
Evet baldız.
Ne kadar?
10 milyar.
10 milyar. Aa, çok fazla.
5 olsun.
Sinan?
200 milyon veririm.
200 milyon mu? 2 milyardan kuruş aşağı olmaz.
300.
1 milyar olsun.
Enişte.
Sana ne canım, bırak satsın.
400. Tamam, anlaştık. Buyurun.
Parayı al, doğru bankaya yatır Kadir. Bak dün annemlere bir sürü laf söylemiş Müjgan ablalar.
Tamam Hülya, tamam, yatıracağız herhalde.
Makbuzunu da almayı unutma.
Unutmam Hülya, unutmam. Bunları hatırlatmana ne gerek var anlamıyorum yani.
Gidiyor musun?
Gidiyorum babacığım.
Bana bak, parayı doğruca bankaya götür yatır, tamam mı?
Tamam babacığım, yatıracağım babacığım.
Makbuzunu da al, Sinan Bey'e götür ver. Dünkü gibi laf söylettirme bize.
Tamam babacığım, makbuzu da alıp götürüp vereceğim babacığım.
Çıkıyor musun çocuğum?
Evet, çıkıyorum anneciğim.
Aman çocuğum, hemen parayı bankaya yatır, tamam mı?
Tamam anneciğim, tamam.
Makbuzu da al, hemen götür Sinan Bey'e ver. Dünkü gibi bir dolu laf söyletme bize.
Tamam anneciğim, tamam, tamam.
Hadi canım, güle güle.
Tamam.
Ayol Sinan Bey tablonun yok olduğunu fark edip kızmaz mı?
<laughs> Evde o kadar çok tablo var ki Şükrancığım, fark etmez bile.
Ben bir kapıya bakayım canım, pardon. Aa! Ne oldu Kadir sana böyle?
Çok fenayım anneciğim. Çok kötüyüm. Oh.
Kadir Bey ne oldu anlatsanıza.
Soyuldum Müjgan Hanım. Soyuldum.
Ne?
Ben jipi bankanın karşısındaki otoparka park ettim. Sonra çantayı aldım, parayı yatırmak için indim. Tam o sırada üzerime çullandılar. İki kişiydiler. Zebellah gibiydiler Sinan abi. Ben çantayı vermek istemedim. Onlar almak için zorladı ama ben de zorladım, vermedim. Ama beni tekme tokat dövdüler. Yere yatırdılar, kemiklerimi kırıyorlardı vallahi Sinan abi.
Elleri kırılsın inşallah.
Yapacak bir şey yoktu yani. Çantayı zorla aldılar ve kaçtılar.
Peşlerinden koşsaydınız ya.
Bu halimle mi? Kusura bakmayın Müjgan Hanım ama ben Terminatör değilim. Benim içimde robot falan yok. Ah!
Polise gittin mi peki?
Gittim tabii. Hem de hemen gittim. Tutanak tuttular. Yarın sizi bekliyorlar Sinan abi.
Gitti yani 15 milyar. Çaldırdın ha.
Evet. Oh.
Mehmet Usta, bir konuşabilir miyiz?
Tabii Sinancığım, tabii. Buyur.
Şükran sen de şuraya kadar gelir misin? Bak Şükran.
Bu hikaye bana hiç inandırıcı gelmedi Mehmet Usta.
Dövmüşler işte Sinan, almışlar parayı. Şehir eşkıya dolu, bilmiyor musun?
Bence para hala Kadir'de. Paramı aldı, çalındı süsü veriyor.
Dayak.
Dayaktan kolay ne var? Sana 10 milyon verse Kadir'i dövmez misin?
Bana kalsa ben bedava da döverim de. Yani sen şimdi birine kendini dövdürttün mü diyorsun?
Aynen öyle.
Allah Allah.
Yarayı kapatmayalım da kurusun Kadir.
Oh.
Çok basit bir numara Şükran. Resmen kendini dövdürmüş, parayı almış.
Canım yapmaz öyle şey.
Ah, sağ ol Hülya. Ellerin ne kadar hafifmiş karıcığım.
Canım.
Yapabilir de tabii. Bilemiyorum.
Ya bizim damat 15 milyar için böyle bir şey yapar mı diyorum, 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 diyorum. Ya evet yapar.
Peki ne olacak şimdi?
Sen dur. Şunun ıhlamaları, inlemeleri geçsin. Ben güzelce bir sorguya çekerim onu yarın.
Mehmet.
Hı.
Ya bu damat numara yapıyorsa? Ya gerçekten kendini dövdürtüp de parayı aldıysa? Ay.
Sana bir şey söylemedi mi?
Hayır baba. Siz de mi onun yaptığına inanıyorsunuz?
Hayır ben inanmıyorum ama yani eğer yapmışsa Sinan'ın yüzüne bakamam doğrusu.
Ne olacak şimdi ha?
Ne olacak canım? Bugün gerçeği öğrenene kadar sorgulayacağım onu.
Ne haber enişte?
Sorma kayınço. Çok kötü dövdü adi herifler beni. Oh.
Enişte.
Ah, ne var kayınço?
Bak doğru söyle, sen mi aldın paraları?
Ne diyorsun sen kayınço ya? Ben soydular diyorum, sen ne diyorsun? İnsan kendi kendini soyar mı ya?
Dur bakayım. Bravo ya, ne kadar inandırıcı yapmışsın.
Ah! Ne yapıyorsun Mustafa? Yaralıyım diye böyle yapma, bozuşuruz bak ha.
Tamam tamam, şaka yapıyorum.
Oh, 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 oğlum dikkatli ol biraz ya.
Hadi Mustafa abi ya, gitmiyor muyuz? Daha gidip pisti tanıyacağız.
Oğlum ben sana aşağıda bekle demedim mi?
Ya bir yukarı çıkayım da Kadir abiyi tebrik edeyim dedim.
Hı?
Tebrikler Kadir abicim. Götürmüşsün paraları.
Gebertirim lan seni. Oh, oh. Baykuş Hasan.
Hadi çıkalım biz de, Pelin gelir şimdi aşağı.
Tamam abi.
Merhaba. Neden bu kadar erken gidiyoruz Mustafa? Ralli saat 2'de değil mi?
Bizim biraz daha erken gidip pisti tanımamız gerekiyor da Pelin.
Pisti mi tanımanız gerekiyor? Neden?
Biz de katılacağız çünkü ralliye.
Hı?
Ben de Mustafa abinin kopilotu olacağım. Yanına oturacağım, yol tarif edeceğim. Değil mi abi?
Evet.
Ne yani? Sen de mi katılacaksın Mustafa?
Evet.
Araba?
Hı?
Bizim araba var ya canım, Kartal.
Saçmalama Mustafa.
Merak etme Pelin. Benim şoförlüğümü geçecek kimse yok o pistte.
Merhaba Pelin'ciğim. İnanamıyorum ya. Aa, ne oldu, hayırdır? Sonra anlatırım, neyse. Bu sana gelmiş, posta kutusundaydı. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Benimle evlenmeyi kabul etmezsen bugün içinde intihar edeceğim. Tankut.
Of aman be Tankut ya.